Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Bugün yine şahane tasarım tığ oyası modelimiz var. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım. Modelime de göstermeden önce, modelimize geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz sizler için yüklediğim bütün modellerden ilk siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü modelim çok güzel, dediğim gibi kalıp gibi de duruyor. Modelimiz tasarım tığ oyası modelim. Ben bir tanesini yaptım arkadaşlar. Bir tanesini de sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Evet, ben hemen modelimi göstereyim. Sonra sizlerle birlikte yapımına geçelim. Evet. Bugünkü modelimiz dediğim gibi şahane duruyor. Ben hemen şöyle modelimi göstereyim. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçelim. Bugünkü modelimiz arkadaşlar, modelim tasarım tığ oyası modeli. Çok da güzel, kalıp gibi de duruyor. Bildiğiniz gibi ben modellerimi ütülemeden gösteriyorum. Üzerinden bir ütü de geçtiniz mi şahane olacaktır. Arasına bakalım. Arasına da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane tığ batı atladım arkadaşlar. on bir tane zürafa yaptım. Yani siz dilediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Aradaki zincirleri de zürafaları da göstereceğim arkadaşlar. Biz önce modelimizin alt tarafını yapalım. beş zincir çekip on üç tane tığ batı atladım. on üç tane dedim arkadaşlar, ben çok konuşunca unutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir taneymiş. on bir tane yaptıktan sonra on bir tane tığ batı atladıktan sonra üç tane zincir çekmiştim buraya arkadaşlar. Hemen yanındaki tığ batının içine girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Çeviriyorum. üç tane zincir çekmiştim. Onun içine giriyorum. Kapattım. Bir defa daha girip kapattım. Çevirelim. Tepesine bir tane yuva yaptık. beş tane zincir çekmiştim. Tekrar da o beş zincirin içine giriyorum. Girip kapattım. Burada ilmek yapacağız. Alt tarafını şunu yapacağız arkadaşlar. Şunu. Bunları yaptıktan sonra da üst tarafına geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir. Aynı yere girip kapattım. Bir tane ilmek yaptım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz aynı yere girip ikinci kirpiğimizi yaptık. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir aynı yere Girip kapattım. Az bir zincirimiz kalmış. Oraya da bir tane sık iğnesi ve iki tane de sık iğnesi yaptık yuvanın içine. Tekrardan aynı tabatın içine de girip kapattım. Burada bir, iki, üç tane zincir. Yanındaki tabatı. bir, iki, üç tane zincir. İkinci tabatı. bir, iki, üç tane zincir. Dördüncü, üçüncü tabat arkadaşlar. üç tane zincir çekip üç tane tabat atladım. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir tekrardan çevirelim. Hemen yanındaki tabatıya. Arada iki tane kalıyor. Yanındakini girip kapattım. Bir tane de sık iğnesi ve çevirelim. Tekrardan zincirlerin içine bir sık iğnesi ile giriş yapalım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir aynı yere girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz aynı yuvanın içine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz aynı yuvanın içine kapattım. Geri kalanını da bir ve iki tane de sık iğnesi yaptık. Tekrardan tabatın içine girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, yanındaki tabatı. bir, iki, üç, dört, dört, beş tane zincir, yanındaki tabatı. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, yanındaki tabatı. Tekrardan beş tane zincir, yanındaki tabatı. beş tane zincir, yanındaki tabatı. Aradaki zürafalar arkadaşlar. Biz on bir tane atlamıştık. Dilediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Biz hemen modelimize geçelim. Bakalım modelimiz üst tarafında yapalım. Nasıl olacak? Şöyle arkadaşlar. Arası bence iyi ama gene de dediğim gibi siz dilerseniz biraz daha aralıklı veya biraz daha yakın yapabilirsiniz. Ben model göstereyim arkadaşlar sizler için. Modeller tasarlayıp çıkartıyorum. Biz hemen pembe ipimizi alalım. Pembe ipimi tığıma sabitledim. Sabitledikten sonra modelimi alıyorum. Yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra üst tarafına geçebilirsiniz. Çevirelim. Çevirdim. Hemen on bir tane zincir, on üç tane zincir çekmiştik. Uzun ilmeğimizin tepesini giriyorum. Diğer ilmeğimi de alıyorum. İki uzun ilmeklerimizi alıp kapattım. Bir defa daha giriyorum iki ilmeğin içine, tepesine girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane, evet, yedi tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen pembe olan yere girip oraya zincirleri sabitledim. Bir defa daha giriyorum. Yeşil olan yere de girelim. Kapattım ve çevirelim. Çevirdikten sonra tepesine yuva yapmıştık. Onun içine giriyorum. Yuvanın içine girip bir sık iğnesiyle oraya giriş yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir. Aynı yere, aynı yuvanın içine girip kapattım. dokuz tane zincirimi çekmiştik. Evet. Tekrardan bir, iki, tekrardan bakacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir. Tekrardan aynı yere girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir. Aynı yere girip kapattım. üç ilmek oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrardan aynı yere dört tane ilmek yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İşlemimiz aynı. Aynı yere, aynı yuvanın içine. iki, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrardan yuvanın içine girip kapattım. Bir defa daha girelim. Bir tane sık iğnesiyle de kapattıktan sonra hemen şuraya arkadaşlar pembe olan yere alt tarafına girip kapattık ve bir tane de zincir. Burada pembe ipimizi koparalım. Hemen elimizdeyken de yakalım. Şöyle düzeltelim. Tepesine altı tane de ilmek yaptık. İlmek yaptıktan sonra biz hemen diğer ipimizle devam edeceğiz. İplerim yerinde durmuyor. Sarı ipimizi de tığımıza sabitleyelim. Tığımıza sabitledikten sonra çevirelim tekrardan. Çevirdim hemen şöyle. Şurada iki tane ilmeğimiz kalmıştı arkadaşlar. Köşedeki ilmek kalsın. Motifin yanındaki ilmeğin tepesine girip kapattım. Pembe ilmeğin tepesine de ilk pembe ilmeğimizi de alıyoruz. Girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. İkinci ilmeğin tepesine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrardan üçüncü ilmeğin tepesine girip kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yandaki ilmeğin tepesine yedi tane zincir, diğer ilmeğin tepesine yedi tane zincir, son ilmeğin tepesine ve şurada arkadaşlar burada da iki tane ilmeğimiz var. Köşedeki ilmeği bırakıp hemen motifin yanındaki ilmeğin tepesine de girip kapattık. Çevirelim. Çevirdim. Tekrardan yedi tane yedi tane zincir çekmiştik. Onun içine sık bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Görünüyordur inşallah şöyle. bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğnesi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört tane zincir aynı yere girip kapattım. bir, iki, üç ve dört tane sık iğnesi tekrardan. Bir sık iğnesiyle diğer tarafa giriş yaptım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane zincir aynı yere. bir, iki, üç, dört tane sık iğnesi. Hemen diğer tarafa bir sık iğnesiyle giriş yaptım. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört tane zincir aynı yere. bir, iki, üç ve dört tane sık iğnesi. Hemen diğer tarafa bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane zincir tekrar aynı yere. bir, iki, üç ve dört. Bir tane sık iğnesiyle diğer tarafa giriş yaptım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane zincir aynı yere. bir, iki, üç ve dört. dört tane yaptıktan sonra hemen pembe olan yere giriyorum. Kapattım. Yeşil olan yere de girelim. Güzel dursun, kapatalım. Bakalım. Evet. Bir tane de zincir ve burada ipimizi koparalım. Yaktıktan sonra da üst tarafına geçeceğiz. Düzeltmeye bile gerek yok. Gördüğünüz gibi modelimiz çok hoş duruyor. Hemen tekrar pembe ipimizi alacağız. Pembe ipimizle tekrardan devam edeceğiz.
İplerim bugün rahat durmadı. Sürekli tığımızla ipimizi sabitledik. Sabitledikten sonra modelimi tekrardan alıyorum. Hemen ilk şuraya küçük bir tane yuva yapmıştık tepesine, oraya giriyorum. Ve ipimizi oraya sabitledim. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yere. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yere. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yere. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Dördüncü kirpiğimiz. beş tane zincir. Tekrardan aynı yere tepesine. Beşinci kirpiğimiz, bir tane de zincir. Hemen diğerine geçelim. İkincinin tepesine geçiyorum. dört tane zincir çekip yuva yapmıştık. Oraya da ipimizi sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yere. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yere. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir tekrardan aynı yere. Aynı yere dördüncü kirpiğimiz, kirpik yapıyoruz. Tekrardan aynı yere. Beşinci kirpiğimiz. Bir tane zincir ve ipimizi koparalım. Diğerlerini de daha sonra yakarız. Tekrardan üçüncünün tepesine giriyorum. İşlemimiz aynı. beş tane zincir aynı yere. beş tane zincir aynı yere. iki, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yere. üç, dört ve beş. beş zincir çekip beş tane de kirpik yaptık. İşlemimiz aynı. Diğerlerini de yapalım. Modelimizin son aşamasına bakacağız. Modelimiz nasıl oldu? Nasıl olacak? Nasıl görünüyor?
Aynı yere, aynı yere beşer zincir, dördüncü kirpiğimiz ve beşinci kirpiğimiz. Diğerine geçelim. Son bir tane kaldı. Onu da yapalım birlikte. Son aşamasına bakacağız modelimizin. beş tane zincir aynı yere. beş tane zincir ve tekrardan aynı yuvaya, aynı yere. İkinci kirpiğimiz. beş tane zincir aynı yere. üç, beş tane zincir girip kapatıyoruz. dört, beş tane zincir girip kapatalım. beş. beş tane kirpiğimiz tamam. Hemen ipimizi koparalım. Diğerlerini de şuradakileri de alalım ve modelimizin son aşamasına bakacağız. Aralarını geçerken dilerseniz ipinizi koparmayabilirsiniz ama arkadaşlar ben denedim. Öyle de hoş durdu ama böyle daha hoş durdu. Şöyle ben hemen, evet, modelimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi azıcık da elimle düzelttim. Düzeltmeye bile gerek yok. Modelimiz çok hoş duruyor. Bugünkü modelimiz de böyleydi. Tasarım tığ oyası modelimiz. Aralığı da bence iyi oldu. Arası da iyi. Dilerseniz şuraya da bir tane kirpik kondurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü modelimiz böyleydi. Bir hatam bir kusurum varsa da affola. Arkadaşlar Instagram sayfam El İşi Marifetlerim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da yakın fotoğraflarını çekip oraya paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü modelimiz böyleydi. Bir dahaki model videoda bir dahaki güzel modelle sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.